Sözlerime başlarken zindandaki özgürlük tutsaklarını sevgili Beyza Üstün, Alp Altınörs, Günay Kubilay, Berfin Köse, Cihan Erdal, Can Memiş nezdinde selamlıyorum. Selam olsun zindandaki özgürlük tutsaklarına. Değerli arkadaşlar, biz bütçeyi konuşuyoruz. Kimin bütçesi bu bütçe? Bunu biraz anlatmaya çalışacağım. Türkiye'de dolaylı vergiler %73 bazında toplanıyor. Herkesten, bir göçmenden de, bir tekstil işçisinden de, işsizden de, evsizden de, katı atık toplayıcısından da herkesten alınan bir vergi bu. Bütçemiz bu şekilde oluşturuluyor. Şu gördüğümüz sarı olan kısım dolaylı vergiler, kırmızı olan kısım dolaysız vergiler. Dolaysız vergiler gelir vergisi maaşlardan kesiliyor, esnaftan alınıyor. Dolaylı vergilerse yine dediğim gibi sabah musluğu açtığımızdan itibaren alınan vergiler. Peki toplanan bu bütçe nasıl dağıtılıyor diye baktığımızda ise en yoksul kırmızı pastayı alıyor, en zengin %20 de bu sarı pastayı alıyor. Bu vergi adaletsizliğiyle, verginin paylaşım düzeniyle güvenceli bir toplum yaratmak mümkün mü? Gelir dağılımı adaletini yaratmak mümkün mü? Eğitimde, sağlıkta bir adalet yaratmak, erişim yaratmak mümkün mü diye size sormak istiyorum. Ekmekten 3 farklı vergi alınıyor. Sudan aynı şekilde 5 çeşit vergi alınıyor. Çiftçinin kullandığı desteklerden bile %4 stopaj alınıyor. 6 bin lira alan bir ücretli 205 gün sırf vergi için çalışıyor. Asgari ücretten vergi alınıyor. Böyle bir tablo var. Yani biz halkın vergisini konuşmak durumundayız ama halk bu verginin içerisinde yok. Türkiye Dünya Basın Özgürlüğü sıralamasında 180 ülke arasında 154. sırada, hukuk üstünlüğü endeksinde 126 ülke arasında 109. sırada, 41 OECD ülkesi arasında yoksulluk önlenmesinde 31. İstihdamı sağlamada 37. Sosyal hayata dahil olma ayrımcılığın önlenmesinde 39. ve adil eğitim fırsatına erişimde son sırada 41. sırada. Yani bu biraz önce bahsettiğim vergiler tamamen halktan alınıyor. Fakat vergiler bir avuç elit için harcanıyor ve Türkiye'de işte gördüğünüz gibi uluslararası endekslerde yerlerde sürünüyor. Peki arkadaşlar, bu kadar karanlık bir tablo var da buraya gelip konuşuyorsunuz. Hiç üzülmüyor musunuz bu karanlık tablodan? Türkiye'nin bu kadar uluslararası endekslerde yerlerde olmasından. Utanmıyor musunuz diyeceğim. Sevgili Sırrı Süreyya geldi aklıma. O da utanma duygunuzun da kalmadığını söylemişti.
Allah'ın utanma duygusunu aldığını söylemişti sizden. Ama utanıyor musunuz diye yine sormak istiyorum. Bu kriterler sizin kriterleriniz. Bu vergi tablosu paylaşımı da sizin. Bunu soruyorum. Dünya Bankası verileri de var ama Dünya Bankası'na göre dünyadaki en çok kamu ihalesi alan 10 şirket arasında 5 tane Türk şirketi var. Onlar Cengiz Kolin, Limaklar, Kalyonlar, Menegeler. Peki bu sizi hiç üzüyor mu? Üzmüyor. Çünkü bu sizin bir başarı tablonuz. Bu bütçenin önemli bir kısmını kamu özel işbirliği projelerinde bir avuç sermayedara, yandaşa veriyorsunuz. Halktan vergileri alıyorsunuz. Sizin bütçeniz işte budur. Yani bütçeniz gayri safi yurt içi hasılanın %26'sını bu beşli çeteye veriyor. Bakın Limak'a 48 milyar vermiş, Cengiz'e 42 milyar vermiş, Kolin'e 40 milyar vermiş, MNG'ye 17 milyar vermiş. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir oran yok. Hiçbir ülkede böyle bir oran yok, Çin'de dahil olmak üzere. Yolsuzlukla mücadele günündeyiz ama yolsuzluk konusunda da algı endeksinde de 91. sıradasınız. Son 6 yılda 38 basamak geriye atladınız. Bu da sizin başarınız. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Bir örnek veriyorum. Kamu ihalelerinde tam 195 kez değişiklik yaptınız. Ama şu tabloyu, şu adaletsizliği değiştirmek için bir gün bile bir torba yasa getirmediniz. Hadi yasayı bıraktık, torbalar getiriyorsunuz ya, bir gün bile getirmediniz. O yüzden bu vergi ve bu bütçe paylaşımı yanlıştır. Tam tersine çevrilmelidir.